Cadı teyze geldi. Şu sihirli balonları götüreyim bari. Bunları Mihra bu sihirli balonlarla oyun oynasın. Bunu da götüreyim. Bu siyahlar sihirsiz olsun. Bunları patlatınca bakalım neler olacak. Bir tane daha götüreyim. Bir tane daha. Evet. Üç tane siyah balon koydum. Bir tane de sihirli balon koyayım. Bunları Mihra patlatınca bakalım neler olacak. Evet, bunlar burada dursun. Mihra gelince bunları görür ve patlatır. Bakalım ne olacak sonra Mihra'ya. Hadi bakalım, gideyim ben. Gidiyorum. Gidiyorum. Hoşça kalın. Mihra gel hadi içeri gidelim anneciğim. Gel. Gel anneciğim. Hadi içeri gidelim. Aa Mihra. Kim getirdi bu balonları acaba? Baban mı getirdi? Balon getirmişler anneciğim. Hadi gel balonlarla oynayalım. Gel oynayalım anneciğim. At bana. Aa, Mihra bu balonları patlatalım mı? Bunları cadı teyze getirmemiştir herhalde, değil mi anneciğim?
Şimdi.
Yok, getirmemiştir herhalde ya. Babası getirmiştir herhalde.
Babamı.
Baban mı getirdi acaba anneciğim?
Baba bak gidelim.
Evet anneciğim. Dur ben kürdan getirip geliyorum, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ay bunları inşallah cadı teyze getirmemiştir. Ay şurada kürdan varmış. Dur alayım şu kürdanı. Patlatalım tek tek bunları, tamam mı? Al bakalım. Siyahlardan başlayalım anneciğim. Patlat bakalım. Ay patladı. <laughs> Yok yok, sihirli değilmiş bunlar, patlamıyor.
Ama
Patlayınca çıkmıyor. Ay konuşamadım. Patlayınca bir şey olmuyor. Pa- bunu patlat. Hayır, bunu patlatacağız. Bunu patlatalım. Patlat bakalım buna. Patlat anneciğim. Ay. <laughs> Bunu patlatalım şimdi anneciğim. Ay sarı niye rengi değişik ki bunun acaba? Bunun niye rengi değişik ki? Dur bakalım bunu patlatalım anneciğim. Bir şey olmaz inşallah. Ay Mihra kayboldu. Mihra nerede? Nerede Mihra?
Mihra nerede? Ay sesi geliyor Mihra'nın ama. Mihra nereye gitti acaba? Allah Allah, kayboldu ya. Bunlar sihirli balonmuş galiba. Mihra neredesin? Neredesin? Sesi geliyor ama nerede acaba Mihra ya? Nereye gitti acaba ya? Mihra, Mihra. Mihra neredesin anneciğim? Neredesin? Ay Mihra kayboldu arkadaşlar. Mihra burada mısın anneciğim? Aa Mihra yok burada. Kapının arkasında olabilir mi acaba? Hayır yok. Neredesin anneciğim? Sesin geliyor. Neredesin? Ah Mihra burada mısın anneciğim? Cadı teyze buraya koymuş Mihra'yı. Allah'tan kaybetmemiş anneciğim seni, cadı teyze buraya koymuş. Güzel kızım benim. Ah bulduk kızımı.